Ananı sikeyim. Bu ne amk? Neyse. Okan Buruk Korse teknik direktörlüğü bırakır. Yuh. Neyse maça. Haydi bismillah. Atsana lan. Allah'a şükür. Daş çaktı. Defans. Hadi lan Messi. Senin ananı.
Hay anasını satayım ya.
Gol sevincini sikeyim. Santra taktiği. Amcık. Hadi lan Arnold.
Yapacaksın amına koydumun oğlu.
Aç ortayı lan. Allah cezanı versin sikik. Taktik uygulayayım. Kafanı sikeyim amına koyduğumun evladı, sana futbol öğreteni sikeyim. Sakin olmam lazım. Ya yeter amk kere düzgün şut çekin sikeceğim yoksa amınıza mı koyacağım? Aha sikildik. Senin laşşağına kurban kaleci. Hadi atak kak. Aman koyayım.
Yapacaksın amına koydumun oğlu.
Senin amına koyayım. Senin elini boka çıkartıp yerim o nasıl tutuş. Ulan cüce velet atma kendini yere topu al amına koyayım. Senin pasını sikeyim. Evet domaltılmış durumdayız, ilk yarı bitti. Degesiklik zamanı. Bitti. Taktik zamanını amına koyduğumun çocuklarıyla. Bunların taktiğinin amına koyayım.
Messi kontrol. Messi!
Gol. Senin ben amına koyayım amcık kale seni bu oyuna ekle yenin oturduğu sandalyenin tozunun amına koyayım. Amcık. Ya Allah bismillah. Senin kafanı sikeyim amcık oğlu amcık kaleye atamıyor sikik kafası sana küfür bile değmez. Tipini siktiğimin Japonu. Al bismillah. Sizin hiçbirinizde ayak yok mu lan yarrak kafalar sikmeyeyim sizi. Ya hakikaten kafa yok sizde ya amına soğan soktuğum Nihat Maryon sikik bacaklı. Amcık gösteri yapıyor. Maç bu kadardı, beğenir misiniz?